Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar sizinle beraberiz. Gördüğünüz gibi bunlar araba şey oynuyoruz ama maalesef İngilizce geç geç geç. Arkadaşlar hemen buradan gücümü takamayacağım ama neyse. Arkadaşlar bu sefer uçacağım arkadaşlar. O uçacağım. Aha, istediğimiz topları götürmeliyiz. En çok topu alan kazanır. Ortadaki top benim. Hunyon. Arkadaşlar iyi izleyin. İzleyin. Bir gol geliyor mu bundan ve bir gol bundan. Oo, üç gol. Oha. Sen kimsin lan? Hayır. Goller gitti. O ne ya? Çu. Çu. Hani. Hani. Çu. Anne. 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 Tak. Çu. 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 Bu tek. Aa. Evet arkadaşlar. Götür. Bana verdi ama maalesef yapamadım. Arkadaşlar bu maç bizim. Bu maç bizimdi. Hadi hadi gönderdim. Aa, hadi hadi ya. Topları niye çarpıştırdık ya? Maz arkadaşlar ya. Her neyse ne yapalım. Ah, bu gol girdi bu sefer. Bu gol girdi bu sefer. Ne, ne yapalım? Aa oğlum. Allah'ın cezası, ne yapıyorsun? Uf, uf, uf. Aa, izin verme. Resal fen. Bu ne lan? Arkadaşlar reklamlı dedi bana oyun. Ama ne yapalım? Ha, na na çu. O altı, bu da son top. Tüm topları biz top yapmış olacağız. Öl bakayım, öl. Bu da son vuruş olmadı. <laughs> Arkadaşlar üstüne gidiyorum. Aa. İzin vermeyeceğim. Aa, koruma kalkan aldım. Lan izin vermeyin. İzin vermeyin. Arkadaşlar ben bu oyunda asla ölmeyeceğim. Bak, bu gol benden gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Gelir mi?
Geldi arkadaşlar. Bu gol benden geldi. <clears throat> yedi iki kazandık arkadaşlar. Hemen bunu da oynayalım. <clears throat> Oo, kaydıraklı. Ya da çıktıraklı. O. Ya o yüzden turbo basmayacağım. Turbo ama yine basacağım. Anne ya. Çu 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 çu. O arkadaşlar kill yaptım. Hayır. Olamaz ya. Arkadaşlar gol atamadık. Tekrar oynatma butonu var ama basmayacağım. Oha. Az önce ne oldu? Arkadaşlar anlamadım. Az önce bir şey oldu ama. Uf, tek. Tek tek tek. O arkadaşlar kar yapacağım. Bu. Götürün lan cezası. Lan bir şey bile beceremiyoruz. Ah. Yürü git kale sen. Ana. O ne ya? Arkadaşlar. Ah. Hadi bu, bu golü biz atmalıyız artık, yeter. Ah. Ah. Kalecilerini öldürdüm. Arkadaşlar tek kaldı adam. Onu da öldürdüm. Hadi ya, geride kaldı ya. Arkadaşlar ya geride kaldılar. Oy galiba ben de öleceğim ha. Bana bir vursalar diyeceğim ama. Hadi gol girir mi oradan? Hadi hadi bırak bırak girsin. Ah girmedi ya. Sinirim bozuldu. Sıkacağım. Oha lan havada yaptım. Arkadaşlar bir şey olmadı ya. Berabere kalacak. Ah bir de bu eksikti. Ah tamam mis. Evet bırak bırak bırak. Oha lan ben hala uçuyorum. Evet, sıfıra sıfır. Ben bu sefer öyle bir basacağım ki. Aa, kimse beni durduramayacak. Aa, çiom, çiom. Ultra kill dedi bana. Bu gol bizim. Aa, nitro bitmeseydi ya. Arkadaşlar nitro bitmeseydi gol bendeydi ya. Gol bendeydi diyecektim. Kendi kalelerine gol attılar. Ayşe bakın izleyin, kendi kalelerine gol attılar. Ben de oradan geliyorum. Ve adam gitti kendi kalesine gol attı. Gördünüz mü arkadaşlar? O ne biçim bir şey? O ne ya? O ne ya? O ne ya? İzin vereceğimi mi sandın? Ah, iyi asla ama asla izin vermem. Selam. Adamı tek attım. Ve bu gol bizim. Uça. Lan. Oha. Arkadaşlar bir şey oldu. Ah. Nitrom bitti.
Sen onu kurtarırsın. Ben de bunun arkasından giden. Çak. Çak. Son vuruş. Gold League. Altın. Altın şey. Ah. Kurtardım. Fuçu. Bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olacak. Oo. Bravo. Uçma gücü boom, uçarak. Ve kazandık. Hiç sahneyi görmedim arkadaşlar. Hiç. Evet, üç yıldızımızı aldım. Oo. Son. Son aşama. Arkadaşlar son aşama. O yüzden ben buraya bir şey koyacağım. Ne koysam? Hadi bunu koydum. iki bin altı yüz liralarda. Ha, sizin için yani video çekiyorum. Yani arkadaşlar bunda savaşa savaşa kim en çok kalırsa onundur. Bu çok. Bana gösterilen kişiyi öldürmeliyim. Ama ben ilk önce bunu öldüreceğim. Bu. O ne? Bir daha daha bir daha duyamıyor. Arkadaşlar tek tek. Aa, aa. Bu. Evet arkadaşlar bu kolaydı. Aa. Evet arkadaşlar böyle şeyler olabilir. Ve üç yıldız alıyorum. üç, iki, tek, tek, tek. Ve buralarda var mı? Bakayım bu bunda da yok. dört bin liramız var. dört bin liraya bir şey alabilir miyiz? Oha, bunları aldım. Ha, bu ne? Bu ne? Bir çevirelim. Bakayım ne gelecekmiş. Oo, para geldi. Aa, kupa ödülü. O arkadaşlar kazandım diye kupa ödülleri geldi bana. Ha, bunlar. Neyse başlayalım. Yok. Olmadı. Sonra. Ya buradaki bölümleri hepsine e, son e, level yediye kadar gelelim arkadaşlar. Ah.
Başla. Gücümü gösterme zamanı. Uça! Uç bebeği. Ve birinci gol benden. Arkadaşlar size sonra gösteririm. Ah, olmadı. Oha, bu gol de bizden mi? Yok değil. Ama bari birazcık kill yapayım. Zaten birkaç kill yaptım. Zaten birkaç kill demeyeyim de <laughs> sıfır kill yaptım. Ama mal arkadaşlar ya. Bunlar e, bazı oynayan mal insanlar bizim kalemize doğru götürüyor ve gol yapıyor. Mal onlar onlar sanki bizden daha güçlü ya. Biz onları yeneriz. İşte bu böyle bir şey giriyor ya. Yürü git oğlum. Aa, o benim lan. Kim, kim ona çarptı? Sen çarptın değil mi ona? Gel lan gel. Sen çarptın değil mi? Şeref. Tükürdü. Hadi lan bu gol de gelir mi lan? Uçu bu. Uçu. Pentakill. Ne olduğunu bilmiyorum. Bom. Bom. Evet arkadaşlar çok fena şey yaptım. Ya bu önümden çıksa Mars. Ha, maç bizim kanka. O dinamit. Hemen dinamit almalıyım. Hadi. Aa. Dinamit bende kalacak. Buraya koydum. Buraya koydum. Oraya koydum. Artık gelen gelene, giden gelene. Aha. Iskala. Iska. Oo, müthiş goller bizden. Anam. Arkadaşlar yakaladım, bitti. Ben bu füzeyi direkt ben alayım. Hop. Bu. Bu. Allah. Ha, aha gidiyorlar. Siz kimin kalesine gittiğinizi sanıyorsunuz lan? Hayır. Aa, ki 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 ki. Godligi'den daha fazlası olmuyor. As. Of, donduk. Arkadaşlar şu an top kalecimize bağlı. Top kalecimize bağlı. Aa, Hayır, kaleci kurtar kaleci. Aşağı çok maç oynama arabalar. Ah, ay, bizden birisini öldürürsün ha. Sen kimsin de benim kardeşimi öldürürsün. Hadi işte bu. Oho. Akşam bakın kendi kalelerine gol atmaya gidiyorlar. Ben de oradan bir geldim. Ben de buradan bir uçtum arkadaşlar. Nitromla ve gol attım. Ah, nitrom bitti. Of. Ça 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 ça.
Hadi. <laughs> Bu ne lan? Herkese gördünüz mü? Evet, kazandık. İşte kazanılırsa böyledir arkadaşlar. Kazanmaksa böyledir. Ya son elimizi oynuyoruz. Son eli. Biz hemen bunları alalım. Son elimizi oynuyoruz ve bu sefer ne olsun? Oo, para yetmiyor. O yüzden de füze kullanacağız. Arkadaşlar oyuna başladık yine. Marketlere normal alana. Acaba arkadaşlar bir de dövüş şeyini mi girsem? Ya da yok. Yok arkadaşlar. O dövüş şeyi başka bir bölümde. Hadi gol gelir mi lan? Ee, bu attı değil mi? Ama kamerayı geçiyor. Şu böyle kill yapmayı çok seviyorum. İlk önce başka kill diyor. Aça. Hadi girer mi? Hadi go. Evet. Arkadaşlar böyle şeyler var. Böyle sıkıntılar var. Reset diyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ay size geciktiriyorum ama bak. Gole girmem, girmesine izin vermeyeceğim ben. Boom. Oo, ortadakini geberttim. Boom. Sen de gebertirsen. Bu gol, bu gol bizimdi. Uhu. Arkadaşlar gördün mü? Hepsini öldürdüm. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Hepsini öldürdüm tek başıma. Ve gol attım. Boom. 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 Hayır. Gol ya. Ah, kazandık. Bu maç bizim. Arkadaşlar bu maç bizim. Bu maç bizim kardeş. Hayır, gole gidiyor. Hadi kaleci. Kaleci gösterdi golünü. Alan cezası. Ah. Ah, ça. Ça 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 ça. Ben bunları üçünü de öldürürüm. Şöyle çekelim buradan. Ay arkadaşlar. Adamla çarpışayım derken öldü. <laughs> Ya ama ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Sizin bana yaptığınız. Aa, intikam. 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 Sen intikam aldım. Hiç ölmeyeceğim dedim. Arkamda mı? Evet. Oo, hayır. Siz kimsiniz de bizim kalemize gol atarsınız? Ah, oğlum öldü halde. Ne oluyor lan?
Of. Hadi hemen bunu da oynayayım. Bir de kapatacağım abi. Hemen başlayalım. Oha. Adamlar bana direkt ben füze yolladı. Ben de füzem olsaydı arkadaşlar yollayacaktım. Tövbe bismillah. Ne oluyor arkadaşlar? Aa, özel güç aldım. Bakayım o özel güç bana geliyor mu? Yoksa gelmiyor mu? O kadar öyle geliyor. Kalkan. Artık kimse bana bir şey yapamaz. Çat. Aa, hadi ya roket bitme. Roket bitene kadar şey şey gelene kadar şey bitti la. Şey bitti la, o ne lan? Çuu. O ne ya? Çat. Çat. O ne? Çat. Yürü gidin lan. Allah'ın cezası. Bana ver. Bana ver, gönder. Gol atacaklar. Akşam ya. Bana göndermedi. Şimdi mi gönderilir? Allah'ın cezası. Of akşam gol yedik ya. Oo, yemedik. Aa, sen kimsin de bizim kaleni hesapladım ateş. Hani baksana arkadaşlar kendi kendine gidiyor. Bizim kalecilerimize götür tutmak ha. Ah, bu da böyle eksikti. Evet. Sürücüler hemen. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi bilemedim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.